Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. En sonunda Genshin'e yeni ana etkinliğimiz geldi ve bu ana etkinlikten yaklaşık bin köken taşı elde edebileceğiz. Bunun yanında ücretsiz bir adet de Gorou kazanabileceğiz. Eğer Gorou'nuz hali hazırda takımınızda altı ise karşılığında beş yıldız parıltısı verecek. Bunu da dilerseniz bir adet Wish'le takaslayabilirsiniz. Şimdi gelelim bu etkinliğin katılım şartına. Macera rütbenizin otuz veya üstü olması gerekiyor. Rito kaçış planını bitirmiş olmanız yeterli. Yani Inazuma'ya giriş yapmış olmanız gerekiyor. Eğer ki daha buraları açamamışsanız hükümdar görevlerinde ilerlemeniz gerekiyor. Etkinliğin üç farklı aşaması var. Bu ilk aşamada bizim öncelikle gidip farklı farklı karakterlerin temalarını, müziklerini çalmaya başlıyoruz biz burada. Gün gün yeni yeni burada temalar açılacak. Biz burada karakterlerin her birini çalacağız. Normalde yapmanız yeterli. Normal oldukça basit zaten ama direkt işte profesyonel kısmını yapıp oradan yüksek puan alıp tüm ödülleri buradan toplayabilirsiniz. Hatta biraz daha fanteziye kaçmak istiyorsanız diye şöyle bir yol da izlemişler. Dvorak'la konuşmamız gerekiyor burada çalgıya ulaşabilmek için. Bir deneyebilirim diyoruz mesela buradan. Bu arada olur da eğer ki işte tuşa basıyorsunuz ama tuşa bastıktan hemen önce veya sonrasında müzik ritmini, işte davul sesini falan duyuyorsanız buradan ayarlar sekmesine tıklayıp dilerseniz arayüz tarzını ayarlamada değil de burada başka tuş ataması, tuş atamalarını da değiştirebiliyorsunuz burada daha rahat oynayabilmek için. Özellikle bilgisayarda biraz daha zor. Telefona nazaran bir tık daha zor oluyor. Bu yüzden dilediğiniz tuşları atayabiliyorsunuz. Burada bir yerde heh, gecikme kalibrasyonu var. Bunu kalibrate bastığınızda duyduğunuz sese göre burada kendiniz kalibre ederseniz daha rahat oynayabilirsiniz. Ha, bu da aklınızda bulunsun istedim. Bilmeyenlere göstermiş olmak istedim. Onun dışında zorluk seviyesi profesyoneli bitirip yüksek puan aldığınız zaman biricik Oni kralı açılıyor. Bu bayağı zor. <laughs> Hani denemek isterseniz deneyin derim ama yani ben ufaktan bakayım isterseniz, hani gösterebilmek adına. Ben genellikle bu tarz müzik oyunlarını bayağı seviyorum ya. Hani Cytus'ta çok fazla oynayan bir insan olaraktan bu tarz müzik oyunları bayağı hoşuma gidiyor. Eğer oynamadıysanız bakabilirsiniz. Gerçi en son ben oynarken ücretsizdi, bir ara paralı oldu, bir şeyler oldu, bilmiyorum şu anki durumu ne ama Android'den oynuyordum ben onu. Eğer ki bakmak isterseniz diye belki hoşunuza gidebilir. Ya Genshin müzik etkinliklerini bence güzel yapıyor ya o açıdan. Hani dediğim gibi bu zorluğu da yapmak zorunda değilsiniz bu arada. Bu tamamen, Allah'ım ben sıçtım, batırdım, bayağı sıçtım, <laughs> batırdım. Bu tamamen opsiyonel olan bir seçenek. Şu an etkinliğimizin kalan kısımlarına biz bir devam edelim. Buradan çık dedik. Dilerseniz oyuncuların yapmış olduğu etkinliklere de bu arada katılım sağlayabiliyorsunuz. Şurada besteler kısmında oyuncuların karakterler için yaptığı veya o özel müzikler için yaptığı kısımları dinleyebilme şansınız var. Millet paylaşmaya başlamış şimdiden. Hani siz de buradan kendiniz bir yandan üretebilirsiniz. Başkalarına paylaşabilirsiniz. Aklınızda bulunsun.
Bunun dışında etkinliğin ikinci kısmına geçelim. Kıymetli süslerin peşinde. Bunlar aslında basit. Yani olayımız şu. Mesela üç tür harabe makinesi yen diyor. Inazuma'da göstermiş olduğum lokasyona ışınlanın. Burada zaten üç adet tür de bulacaksınız. Öncelikle şu sol üstte göstermiş olduğum oradaki mekaniği yenersiniz. Daha sonra aşağıdakileri yenmeye başlarsınız. Bunları teker teker kestiniz. Zaten tek bir lokasyonun üçünü halledebiliyorsunuz. üç farklı tür dediği için de hani işte tek bir tanesini üç tane kesmekte de olmuyor maalesef ki. Kadim yapılarda şöyle yapabilirsiniz. Hemen boss'un önüne ışınlanın. Bizim o Doritos'un önüne ışınlanıverin. Doritos'un önündeki bir canavarı kesin. Ardından inin oradaki dünya boss'unu da kesin. O zaten sizde toplamda iki adet vermiş oluyor. Kurmalı mekalar daha da basit. Fontaine'in herhangi bir noktasına ışınlandığınız zaman oradaki robotları kestiğinizde zaten farklı farklı tür bulunduğu için su altında, yüzeyde, karada, her yer herhangi bir yerde olduğundan rahat rahat bitirebiliyorsunuz. Buradan da size toplamda altmış köken taşı geliyor. Ama tabii bunlar da iki günde bir açılacağı için bu kısımlar. Buradan toplamda yüz seksen köken taşı gelecek. Bu çalgıların asıl kısmından yaklaşık dört yüz yirmi köken taşı gelecek. Ve son kısımda melodilerin buluşmasında yine toplam yüz seksen köken taşı daha gelecek buradan. Bunun olayı ise şu. Karakterlerin yanına gidiyorsunuz, N P C'lerin yanına. N P C'ler size bir şarkı mırıldanıyor. Bu mırıldanmış olduğu şarkılarda doğru notaya yerleştirmeniz gerekiyor aradaki boşluklarda. Baktınız zorlandınız, yapamıyorsunuz. Sağ üstte zaten ipucu seçeneği çıkıyor bir süre sonra. Sizin için notaları otomatik yerleştiriyor. Olur da zorlanırsanız, yapamazsanız o ipucuyla bitirebilme şansınız var zaten. Bu alan dekorasyonları kısmı var bir de. Bu alan dekorasyonlarında işte görevleri ilerlettikçe, yaptıkça bizim bu hikayenin son kısmı açıldıktan sonra dekorasyonların hepsini toplamış olmamız gerekiyor ki hikayenin son kısmını oynayabilelim. Dvorak'a geri dönüyoruz. Dvorak ile beraber konuşmamız gerekiyor. Alanı dekore etmeyi tercih ederim diyorsunuz ve ardından istediği itemleri veriyorsunuz kendisine. Aynı zamanda bilet toplamış oluyorsunuz. Bu biletler ile beraber de zaten Goro'yu ve aynı zamanda köken taşı ödüllerini toplamaya başlıyorsunuz. Oradan bol bol ödüller geliyor. Bir de sanırsam bu etkinlik başladı bugün. Kaçı? altısı. Ayın onunda, yani dört gün sonra da etkinliğin son kısmı gelecek büyük ihtimalle. Ya Arlecchino'ya büyük ihtimalle ödüllerin tüm, tüm kısmı yetişecek gibi gözüküyor. Hani banner gitmeden tüm ödülleri toplayabilirsiniz. Eğer ki hala Arlecchino bannerına veya Lyney'e atıyorsanız buradan devam edebilme şansınız var. Bir şekilde sizi toparlayabilir belki de. Umarım <laughs> toparlar. Wish'iniz yeter de karakteri veya silahını elde edebilirsiniz diye ümit ediyorum. Ve bunun dışında yani gün gün beklemek dışında başka bir seçeneğimiz yok. Bunun etkileşimi geçiliyormuş galiba. Ha, aydınlatması değiştiriliyormuş. Wow. Ben daha farklı bir ayar falan <laughs> yapıyoruz diye düşündüm de tıkladım, orada o işaretini görünce bundan ibaretmiş meğersem. Son olaraktan da bu sekmeye girip ödülümüzü alıyoruz. Burada çalgı aleti de size vermiş oluyor. Dilediğiniz zaman aygıtlar kısmına gidip bu çalgı aletini de kullanabiliyorsunuz. İstediğinizde çalabiliyorsunuz. Evet, diyebileceklerim bu kadar. Ana etkinliğin özeti bu. Zaten yapması zor değil. Müzik etkinliği olduğu için güzel.
Fakat içerisinde Itto fazlasıyla bulunduğu için ben hikaye kısmını çok da fazla beğenemedim şimdiye kadar en azından. Ana hikayede etkinlikten ziyade daha çok müzikle ilgileneceğiz gibi gözüküyor. O açıdan yani diyebilirim. Daha çok hikayeyle alakalı böyle ana etkinliğinde harika bir hikaye göstermeyeli bayağı bir zaman oldu. Bence artık bir gösterilmesi gerekiyor. Yani lazım abi. Güzel hikaye ilerlemesi açıkçası bu yamada oldu mu? Oldu. Ona bir şey demiyorum ama ana etkinliklerden eskiden güzel şeyler geliyordu bayağı. İyi detaylar yakalıyorduk da onları yakalayamıyoruz bir süredir. Bakalım olur da yazın sınırlı süreli bir bölge gelirse yine oradan güzel içerikler ve hikayeler çıkarsa süper olur ki artık gerçekten içeriklerin artması gerekiyor. Çünkü oyunun sonuna harbiden yavaştan yaklaşıyoruz yani, az kaldı. Yani neden az kaldı? Hani kesin de çok konuşamıyorum. Belki de Genshin'i uzatmak için türlü türlü işlere girişirler, onu bilemeyeceğim ama. Yani geriye zaten bir Natlan <laughs> kaldı, bir Sinezeye kaldı. Natlan da zaten bu yazın sonunda geliyor. Yazın ilk kısmında ise zaten Clorinde ile beraber karşılaşacağız gibi gözüküyor. O zaman hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın.